Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Windows 11 işletim sistemli bilgisayarlarınızda güncelleme geçmişlerinizi nasıl görüntüleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktaracağız. Bunun için öncelikle bilgisayarımızın arama bölümüne Windows Update diye yazıyoruz. Windows Update ayarlarına geliyoruz burada. Burada eğer yapmamış olduğunuz güncellemeleriniz varsa bunları görüntüleyebilirsiniz ve bilgisayarınızın güncelleştirmelerini sağlayarak daha sağlıklı ve verimli olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Eğer herhangi bir güncelleştirme görünmüyorsa güncellemelerinizin olup olmadığını kontrol etmek için ise sağ üstteki güncellemeleri denetle kısmına tıklayabilirsiniz ve herhangi bir güncellemenizin olup olmadığını buradan kontrol edebilirsiniz. İsterseniz güncelleştirmelerinizi duraklatabiliyorsunuz. Burada seçenekler mevcut. Bir hafta boyunca duraklat, 2 hafta boyunca duraklat, 3 ve 4 hafta boyunca duraklat diye seçenekler mevcut. Bunları da tabii tekrardan aktif duruma getirebilirsiniz. Alt kısımda da güncelleştirme geçmişi var. Bu güncelleştirme geçmişine girdiğinizde bilgisayarınızı üzerinde yapmış olduğunuz bütün güncelleştirmelerinizi görebiliyorsunuz. En son yapmış olduğunuz güncelleme ile ilk yapmış olduğunuz güncelleme arasındaki bütün güncellemeler burada görünüyor. Eğer ki bu güncelleştirmeler içerisinde bilgisayarınızda işlem yapamadığınız, yani sorun yaşadığınız bir durum olursa yüklemiş olduğunuz bir güncelleştirme ile alakalı olarak aşağıda güncelleştirmeleri kaldır seçeneği var. Güncelleştirmeleri kaldır seçeneğini seçebilirsiniz ve buradan yapılan bütün güncelleştirmeleri kaldırmış oluyorsunuz. Ama bilgisayarınızın stabil olarak çalışabilmesi için güncellemelerinizin başarılı bir şekilde yapılmış olması gerekiyor. Burada da sürücü güncelleştirmelerini yani kategori olarak görebiliyorsunuz. Sürücü güncelleştirmesi var. Daha sonrasında tanım güncelleştirmeleri var alt kısımda. En son kısımda da diğer güncelleştirmeler var. Buradan hangi güncelleştirme üzerinde de sıkıntı yaşıyorsanız yine kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. En aşağıda da kurtarma seçenekleri var. Bu kurtarma seçeneğinde bir kurtarma diskiniz oluşturulmuşsa daha önceden buradan bilgisayarınızı güncelleme yapmadan önceki haline döndürerek açılmayan veyahut da ekran siyah gibi, mavi ekran gibi hatalar aldığınızda bu kurtarma seçeneğiyle de işlem sağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Windows 11 işletim sistemli bilgisayarlarınızda güncelleme geçmişinizi nasıl görüntüleyebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz ya da 11858 teknoloji destek hattını arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Ayrıca bu ve bunun gibi videolardan haberdar olabilmek için ise kanalımıza abone olabilir ve bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.